Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel otantik kolyeler nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Burada mavi renkte çalıştım. Burada da turuncu renkte çalıştım. Yapımı oldukça basit ve çok kullanışlı, gösterişli bir kolye. Şimdi arkadaşlar burada turuncu zemin, burada mavi zemin yaptım. Video içinde yeşil zemin yapacağım. Yeşil boncuk, siyah boncuk, beyaz boncuk, kırmızı, sarı ve turuncu sıfır on bir numara cam kum boncukları kullanacağım. Siz de malzemelerinizi hazırlayın, başlayalım. iki adet halka, bir papağan klipsi, bir uzatma zinciri, makas, çakmak, pense, takı ipi, boncuk iğnesi. Şimdi arkadaşlar bunu farklı yapacağım, daha sağlam olsun diye. Kolye için bir buçuk metre uzunluğunda ipimizi takalım ve iki kat olarak çalışacağız. Yani iki ucu eşit olsun. Bu şekilde. İki kat yapacağız. İlk olarak yeşil zemin kullanacağım için altı tane yeşil boncuk alıyorum. Hemen göstereceğim. Biraz yaklaştırayım. Evet, altı tane yeşil boncuk aldım. İlerliyorum. Dediğim gibi çift kat çalışacağım. Burada arkadaşlar buraya iki defa sıkı düğüm atalım. Yani iki kat iple çalışıp iki ipimizle de düğüm atıyoruz. Hem daha sağlam oluyor. Şimdi hiç boncuk almadan dört boncuktan ilerliyorum. Burayı kesip yakabiliriz. Çok dipten kesmeyin, yapışma payı bırakın. Dibine kadar yapıştıralım. Böylelikle atma sorunu olmaz. Şimdi sıralamamıza geçelim. Burası yirmi sekiz tane. Şimdi yirmi sekiz tane boncuk alalım. Hemen göstereyim size. Evet, arada kullanacağımız yeşil boncuk sayısı yirmi sekiz. Bunu ilerletelim. Şimdi bir siyah, bunu da ilerletelim. üç beyaz, bunu da ilerletelim. Şöyle göstereyim. iki sarı, Bunu da ilerletelim. iki turuncu, iki kırmızı, bir siyah, bir yeşil, bir siyah, iki kırmızı, iki turuncu, iki sarı, üç beyaz ve bir siyah. iki turuncu, iki kırmızı, siyah, yeşil, siyah, iki kırmızı, iki turuncu, iki sarı, üç beyaz, bir siyah. Evet. Şimdi bu sıralamanın aynısını beş kere, dört kere daha yapacağız. Toplamda beş tane bundan olacak. Pardon. Evet, yirmi sekiz tane yeşil boncuk aldım, ilerlettim. Şimdi sıralamamızı yapalım. Bakın. Şimdi sıralamadayız. Evet, sıralamamız da bu şekilde. bir siyah, üç beyaz, iki sarı, iki turuncu, iki kırmızı, bir siyah, bir yeşil, bir siyah, iki kırmızı, dört turuncu, iki sarı, üç beyaz, bir siyah. Bunu da ilerletiyorum. İki tane yaptık. Geriye arkadaşlar toplam bir kolyede beş tane var. üç tane daha yapıp buluşalım. Evet arkadaşlar, beş kere bu sıralamayı yapalım. Ben yaptım. bir, iki, üç. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört ve beş. Burada da yirmi sekiz tane yeşil boncuk koydum. Artı şöyle göstereyim. altı tane fazladan boncuk alalım. Yani burası yirmi sekiz, altı tane de fazladan yeşil boncuk. İlerlettim bunu. Şöyle iyice bir odaklatayım. iki, dört, altı. altı boncuktan alttan yukarıya. Bu şekilde giriş yapalım. Ve burada bir halkamız olsun. Elimizle bir çekelim. İki kat iple çalışacağımız için buradan biraz geçişte zorlanabiliriz. Pense kullanın. Tekrar dört boncuktan ilerliyorum.
Ve buraya bir defa düğüm atıyorum. Bir kere daha atıyorum. Sıkı yapın, ip gözükmesin. Çok dibinden değil, bu şekilde kesip yakalım. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça kolay ve tam yazlık kolye. Bunu böyle üç dört kolye ile kombin yapabilirsiniz. Benim çok hoşuma gidiyor. Bir tarafına papağan klipsi, bir tarafına ise uzatma zincirimizi takalım ve bitirelim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kolye. Tam yazlık, böyle üç dört kolye ile kombin yap- yapılabilecek bir kolye. Şöyle göstereyim. Oldukça güzel. Yapacak olanlara kolay gelsin. Hoşça kalın.